Selamlar millet, ben Wuze. Bugün sizlerle birlikte Critical Pass 24'te neler gelecek onun hakkında bahsedeceğim arkadaşlar. Videomuza başlamadan kanalıma abone olup like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu arada böyle serilerin devamı için 250 like atarsanız çok mutlu olurum. Haydi geçelim o zaman videomuza arkadaşlar.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.